Rusya Büyükelçiliği Türkmenistan'dan bir sonraki ihracat uçuşunun tarihini açıkladı. Aşkabat'tan Moskova'ya bir sonraki ihracat uçuşu 8 Nisan'da Türkmenistan Hava Yolları'na ait uçakla gerçekleştirilecek.
İlgili duyuru,
Rusya'nın Türkmenistan Büyükelçiliği Konsolosluk Şubesi Telegram kanalında yayınlandı. Aşkabat'tan hareket saati 8 Aşkabat saatidir. Belirtilen uçuş için biletlerin satışı bugün, Türkmenistan Havayolu'nun ofislerinde başladı. Uçak bileti 600 dolar.
Kaynak,
sigorta maliyetlerinin artmasıyla bağlantılı olarak hava taşıyıcısının maliyeti artırdığını belirtiyor.
Ödeme yabancı
para biriminde yapılır.
Yolcular
ödeme detayları için havayolu ile görüşebilir. Rusya'ya uçarken, yabancı vatandaşların 48 saat geçerli bir PCR testi negatif olması gerekir. 8 Nisan'da yapılması planlanan Aşkabat-Moskova uçuşunun yolcuları, Rusya genelindeki seyahatleri için Aşkabat'taki S7 Airlines bilet gişelerinden transit bilet satın alabilirler.